İşte arkadaşlar, gurbetçiler geldi gitti deniliyor ve gurbetçilerimiz böyle yerlerde yatarken, arabaların içinde kaç derecede böyle üst üste yatarken onları maalesef hiç kimse görmüyor. Şu anda bütün gurbetçiler araçların içerisinde yatmakta. Her yerleri ağrıyor şu an aracın içinde yatmaktan. Güneş gözüne gözüne vuruyor ama sonuçta bunlar Almancı, bunlar zengin, öyle mi? Bu çekilen rezillikleri hiç kimse maalesef görmüyor. Yani gurbetçilerin çektiğini hiç kimse çekmiyor normalde. Yani Almanya'ya gidiyor, Almanların ırkçılığından, polisinden, hakiminden, savcısından, Ordnungsamt'ından, şurasından, burasından çekiyor. Yolda gelirken, giderken böyle rezillikler çekiyor. Bilmem Sırp'ından, bilmem Bulgar'ının çorba parası, bilmem aracılar olduğu gibi boşalttırmak, bilmem altınlarına, parasına el konulması gibi yollarda konulan tuzaklar, bilmem civata atıyorlar, bilmem fren hortumlarını kesiyorlar. Yani kaç bin eurolardan çıkartıyorlar. Ondan sonra gereksiz yere olan cezalar falan. Bunlar ama kimse görmüyor. Türkiye'ye gidiyorsun, orada o biçim kazık. Yani maalesef normalde birçok, yani %80, %90'ına yakını kredi çekerekten araç alıyor. Kredi çekerekten bankasındaki hesabını eksiye geçirerekten, harçlık alaraktan vatanını sadece görmek için vatanına gidiyor. Ama bu bile çok görünüyor. Sanki bir eli yağda bir eli baldaymış gibi. Almanya'da sabahın 4'ünde kalkıp da işe giden, 11 ay boyunca köle gibi çalışan, işten çıkıp işe koşturan, sabah 4'te kalkıp işe gidiyor. Oradan o işten çıktıktan sonra 2 saatlik işe, tuvalet temizleme işine koşturuyor. Ama bunları kimse görmüyor. Bizim ülkemizde böyle çalışan insanlar da yok. Ama dediğimiz gibi Avrupa'da çok rahatmışız gibi, maddi hiç sıkıntımız yokmuş gibi bunlar lanse ediliyor. Neymiş? Biz neden orada oy kullanıyormuşuz? Kardeşim bak, biz sizden daha da Türküz. Biz sizden daha da vatanperveriz. Biz sizden daha önce bu vatan için canımızı feda ederiz. Bizim Nüfus cüzdanımıza Türk vatandaşı yazıyor değil mi? Biz de bu devletin vatandaşıyız. Yani asil vatandaşlarından birileriyiz değil mi? Ondan dolayı sizin haddinize değil kimin burada oy kullanıp kullanamayacağı. Tamam mı? Yani biz oranın vatandaşıysak biz gurbet ellerde dediğimiz gibi bir elimiz yağda bir elimiz balda gezmiyoruz. Biz gurbette de vatanımızın çıkarını savunuyoruz. Biz de askerlik paramızı yatırıyoruz. Gerektiğinde askere de giden arkadaşlarımız var. Yani ondan sonra biz de Türkiye'deki evimizin falan vergisini ödüyoruz. Biz yurt dışında vatanımızı savunuyoruz gece gündüz. Ondan sonra bizler döviz getirerekten hem esnafımızın yüzünü güldürüyoruz hem de vatanımıza döviz giriyor. Şu dövizler yıllık 5 milyar 15 milyar arası olan gurbetçilerimizin getirmiş olduğu dövizler gelmemiş olsaydı Türkiye'nin durumu daha daha kötü olurdu. Şimdi 1 liraya aldığınızı 10 liraya alırdınız. Ama bunu biz biliyoruz. Bu solcuların propagandası, bu CHP'lerin propagandası. Gaye nedir? Gaye yurt dışından gelen oyların %70, %80'e yakını AK Parti ve MHP'ye gidiyor diye böyle bu tür bir propaganda yaparaktan yurt dışındakilerin oy vermelerinin engellenilmeye çalışılıyor. Yani bunların vatan hainliği şöyle ki Katar Türkiye'ye sıcak para girişinde yardımcı olduğundan dolayı Katar'ın yüzünden Türkiye ekonomisi batmıyor diye Katar'a çatıyorlar, Katar'a düşmanlar. Müslümanlara düşman olduklarından dolayı 3,5 milyon Suriyelilere düşmanlar. Eğer Suriyelilerin yerine Türkiye'de Almanya Cumhuriyeti vatandaşları, İngiliz vatandaşları veya da Ukraynalılar olaydı bunların ağzından tek kelime çıkar mıydı zannediyorsunuz? Ben kesinlikle bunu zannetmiyorum. Yani dediğimiz gibi bunlar Türkiye'de Türkiye düşmanlarının bürolarıdır. Bunların görevleri kaos çıkartmak. Bunlara 100.000 TL bile asgari ücret verseniz çok kötüyüz diyecekler. Ekonomi çok kötü diyecekler. Dünya açıklasa bile, Birleşmiş Milletler bile dese ki dünyanın en iyi ülkesi Türkiye, en çok geliri olan, en rahat yaşanan ülkesi Türkiye Cumhuriyeti deseler, şerefim üzerine yemin ederek söylüyorum ki bunlar diyecektir ki hayır, biz açız. Yani adamlar kaç tane yemek menüsünü yedikten sonra restorandan çıkıyorlar, biz açız diyorlar. Onun için onlar bir hikaye. Allah devletimize yardımcı olsun diyorum arkadaşlar. Böylelerinde Allah inşallah cezasını verir. Amin.